Dermatoloji uzmanı Doktor Demet Akpolat'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Demet Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Demet Hocam.
Hoş bulduk.
Hocam son dönemlerde devamlı suretle biz programda da konuklarımızı ağırlıyoruz. Devamlı bir kolajen, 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 muhakkak kolajen deniyor. Bu kolajenin vücudumuzdaki fonksiyonu nedir? Nasıl iş görür? Bizim kolajen aldığımızda bu farklı yollarla alınabiliyor. Vücudumuza nasıl değişiklikler yaratıyor?
Şimdi kolajen aslında günümüzün trendi. Gerçekten hani çok fazla hem danışanlarımızdan hem meslektaşlarımızdan bununla alakalı çok fazla şey duyuyoruz. Önemli olan hani gerçekten kolajen önce bir ne olduğunu anlayabilmek. Şimdi bunun için de tabii bir dermatoloji uzmanı olarak şunu söylemekte fayda var. Şimdi deri vücudun en büyük organı ve tabakalardan oluşuyor bilinenin aksine. Ve ekstraselüler matrix dediğimiz destek dokuda bu yapının, derinin ağırlığını %80'ini oluşturan bir yapı. Kolajen aslında burada devreye giriyor. Kolajen bu destek dokusunun büyük bir komponentini oluşturuyor. Yani derinin desteğini oluşturarak hem sıvı kaybını önlüyor, hem gerginliğini, elastikiyetini sağlıyor, hem daha düzgün ve daha sıkı durmasını sağlıyor. Aslında gençlik ile ilişkili bir madde diyebiliriz buna.
Olmazsa olmaz yani cildimiz için, derimiz için.
Olmazsa olmaz, kesinlikle, kesinlikle.
Uygulamaların birçoğu, medikal estetikte yapılan uygulamaların pek çoğu kolajeni uyarmayı çağrıştıran, onu tetikleyen, onu hadi kalk çabuk üretim yap diye ola gelen uygulamalar.
Evet. Kesinlikle.
Kolajenin bir döngüsü var, üretim döngüsü var. Bunu biraz değinir misiniz?
Tabii ki. Şimdi şöyle, hem meslektaşlarım hem ben anti-aging ve rejenerasyon amaçlı yaptığımız tüm uygulamalarda derinin orta tabakasındaki kolajen sentezini arttırmayı hedefliyoruz. Bu hani ne demek? Yaşlanmayla beraber kolajen dediğimiz yapı hem azalıyor, hem bunu üreten hücreler yaşlanıp daha kalitesiz üretmeye başlıyorlar. Hem üretilen kolajenin de yapısı daha böyle zayıf ve deforme olmaya başlıyor. Amacımız bu yaşlanma süreciyle hem yapısı bozulmuş hem yoğunluğu azalmış kolajenin miktarını ve kalitesini arttırmak aslında. Kolajen bir çeşit protein. Bunu biz halata benzetebiliriz. 3 tane zincirin birbiri etrafında dönerek oluşturduğu bloklar. Bu bloklar bir araya gelerek az önce bahsettiğim destek dokusunun daha böyle tamamlayıcı bir şekilde oluşmasını, derinin hem kırışıklıklarını önlemesini, hem sıvı kaybını önlemesini, yani kuruluğun azalmasını, hem de daha gergin ve esnek bir şekilde durmasını sağlıyor.
Anlattığınız kadarıyla vücudumuza oldukça gerekli ve faydalı gibi görünüyor.
Kesinlikle, evet.
Peki bu kolajen takviyelerini ağızdan alın, hani ben eczanelerin önünden geçerken de görüyorum. İşte paketlerin üzerinde Kolajen, hani oral yolla alınan kolajen takviyeleri var. Bu çok da mucizevi gibi görünüyor.
<chuckles> Acaba o kadar öyle mi? Fantastik geliyor kulağa, değil mi?
Evet.
Evet.
Evet, evet.
<chuckles> Evet.
Yani kulağa hoş geliyor ancak sanki gerçeklikle ne düzeyde bağlantısı var?
Kesinlikle. Yani insanın aklına zaten bu soru geliyor. Benim ağızdan aldığım bir şey nasıl derimde bu kadar mucizevi bir şey yapabiliyor? Nasıl çizgilerimi ortadan kaldırabiliyor? Gerçeklik payı var tabii ki. Bununla alakalı yapılan kontrollü çalışmalarda dermis dediğimiz hedef dokuda, yani kolajen üreten hücrelerin bulunduğu dokuda bu alınan oral kolajen supplementlerinin kolajen miktarını, yoğunluğu arttırdığı zaten kanıtlanmış, gösterilmiş. Bu peki ne, biz bunu nasıl görüyoruz dışarıdan bakıldığında? Evet, hani çalışmalarla bunun hani yoğunlukların arttığı falan gösterilmiş ama aynaya baktığımızda da kırışıklıkların yoğunluğunun azaldığını, kırışıklıkların derinliğinin azaldığı ve kırışıklık alanlarının azaldığı, aynı zamanda kişilerin kuruluk şikayetinin ortadan kalktığını, derilerinin daha sıkı, daha düzgün göründüğünü, gözenek genişliklerinin azaldığı şeklinde biz bunları görebiliyoruz. Evet, işe yarıyor. Ama burada önemli olan uygun kolajen tabii ki formunun alınması. Yoksa piyasada bir sürü kolajen var. Hangi kolajen uygundur onlara biraz dikkat etmek lazım.
Bir de şöyle bir gerçek de var açıkçası. Aynı görüntüleri ben de görüyorum eczanelerin veyahut da bu ürünleri satan merkezlerin önünde. Birçok kolajen ürünü var. Yeni çıktı bunlar.
Evet.
Hayatımıza son yıllarda katıldı. Hemen hemen klinik pratiğimizde de hastaların en çok sorduğu, hocam işe yarar mı?
Evet.
Ya biz daha önceden kelle paça içiyorduk, ayak <laughs> çorbası içiyorduk, kemik suyu içiyorduk. Ondan farkı var mı gibi yaklaşımlar da var. Bu da bir gerçek.
Evet.
Acaba herkese aynı kolajen mi sunulmalı yoksa ihtiyaçlara göre birbirinden farklı kolajen preparatları, türevleri var mı?
Ya şimdi şöyle, kolajen deyince gerçekten bu çok genel bir şey aslında ama vücudumuzda bir sürü çeşit kolajen var. Özellikle deri için ihtiyacımız olan tip 1 ve tip 3 kolajen dediğimiz kolajen. Yani kelle paça çok işe yaramıyor burada. <chuckles> Eklemleri falan kuvvetlendirir ama deri için çok böyle faydası olmuyor maalesef. Evet, özel preparatlar kişinin ihtiyacına göre belirlendiğinde tabii ki daha faydalı oluyor. Olgun bir cilde yaklaşımımız, genç bir cilde yaklaşımımız veya işte saç veya tırnaklarla alakalı sıkıntıları olan insanlara yaklaşımımız bu kolajen çeşitlerinin daha böyle belirleyici olmasıyla beraber etkinliğini daha da arttırıyor.
Peki seyircilerimiz şimdi merak ediyordur. Hani bizim gördüğümüzü onlar da görüyorlar. Neye göre seçecekler, neye göre kullanacaklar?
Tabii ki bunu mutlaka bir hani uzmana,
Bir hekim.
Hekim görecek tabii.
tabii ki uzmana mutlaka danışmaları gerekiyor. Kimsenin ne telefondan ne fotoğraf üzerinden "Aa işte sana şu kolajen lazım" gibi bir şey söylemek çok böyle etik olmaz. Mutlaka görüp derisinin ihtiyacını hem muayeneyle hem cihazlı cilt analizleriyle bakıp Öncelikle bir analiz etmek lazım. Sonrasında neye ihtiyacı var? Çünkü yaşlanma dediğimiz şey sadece intrinsik yaşlanma değil. Yani yaş alarak yaşlanmıyoruz sadece. Çevresel faktörler dediğimiz güneşe bağlı, sigaraya bağlı, beslenmeye bağlı ve strese bağlı yaşlanma da aynı zamanda bu kolajen üretimini azaltıyor ve kolajen yoğunluğundaki bozulmalara ve yapısının kalitesinin azalmasına sebep oluyor. Yaşlanmayı intrinsik ve ekstrinsek dediğimiz faktörlerle değerlendirmek lazım. Bir insan 30 yaşında da olabilir ama gün boyu güneşlenmiştir, yıl boyu güneşlenmiştir ve cildi aynı yaştaki 30 yaştaki başka bir kişiden daha kötü durumda olabilir.
Çok güzel.
Dikkat etmek gerekiyor
Tabii.
Şimdi kolajen ve cilt, kolajen ve cilt hep bunları konuştuk.
o zaman.
Bir de meşhur bir saç var, saç problemi var.
Tabii. <chuckles>
Kolajen preparatlarının saçla bağlantısı nedir? Ne düzeyde kullanıyoruz?
Şimdi aslında dermatoloji deri ve ekleri dediğimiz bir bölüm. Yani eklerinden de saç ve tırnağı biz mutlaka belirtiyoruz.
Tırnak da işin içine.
Tabii saç ve tırnak. Deri eki olarak belirlediğimiz bu dönemde de mutlaka hani saça yönelik veya tırnağa yönelik evet kolajen preparatlarını kullanmakta fayda var. Hiçbir bu cilt için olanda da aynı, deri ve ekleri içerisinde olanda da aynı. Hiçbir kolajen tabii ki tek başına mucize yaratmıyor. Biz bunları diğer işlemlerle beraber modifiye ediyoruz veya kombine ediyoruz. Ama saç için kullanılan ürünler o keratin içerikleriyle beraber hem saçın yoğunluğunu daha çok arttırıyor, hem ihtiyacı olan diğer elementlerle beraber büyüme hızını da arttırıyor. Tırnak içinde geçerli bir taşla iki kuş vuruyoruz aslında.
Çok güzel ya.
Yani bir şey alıyoruz, takviye alıyoruz ama hem
Hem cilde hem saça.
Evet.
cilde hem saça hem tırnağa etkili oluyor.
Etkili oluyor. <chuckles>
Gerçekten mucizevi görünüyor ama.
Peki bunları uzun süreli mi kullanmak lazım hocam?
Şimdi genellikle danışanların şöyle sıkıntıları oluyor. Adaptasyon konusunda, çünkü insanlar hani düzenli günlük bir şey kullanma konusunda bazen çok böyle adapte olamayabiliyorlar. Ama hani düzene sokulduğunda çok da bir insanları yoracak bir şey değil. Minimum eğer çok böyle zorlanıyorsa minimum 4 hafta kullanıyor olması zaten ciltteki değişiklikleri görebilmemiz için yeterli. Bir 4 hafta kullanıp 4 ay ara verip sonra tekrarlı olarak bu şekilde kürler şeklinde kullanabilir. Ama bu hani genç ciltlerde daha çok önerdiğimiz bir şey. Eğer olgun bir cildi var veya işte başka yaşlanma bulguları var, onlar da belki kür sayısını ve miktarını arttırmak gerekebilir. Burada önemli olan danışana göre belirleme yapmak.
Peki ben altın kolajen diye bir şey de duydum. Altın kolajen adı üstünde böyle
Altın yok içinde.
Altın mı gerçekten?
<laughs> Yok, maalesef altın yok. <chuckles>
hani onu soracaktım. Niye altın kolajen? Ne özelliği var? Ne gibi yararları var bize?
Şimdi daha çok olgun ciltler için önerdiğimiz aslında bir kolajen preparatı. İçerisindeki hidrolize kolajen miktarı birazcık daha fazla. Bunun dışında yanında antioksidan dediğimiz amino asitler, elementler, mineraller, bitki ekstreleri daha fazla. Daha olgun ciltler için ihtiyaçları karşılayacak nitelikte olduğu için altın kolajen diye evet nitelendirilmiş. Keşke içinde altın da olsa, evet. <chuckles>
Daha iyi olurdu herhalde, değil mi?
Hocam son olarak çok merak ettiğim bir soruyla sonlandırmak istiyorum. Bu kolajenlerin tadı kötü mü? İçilebilir düzeyde mi?
Tabii hiç denediniz mi bilmiyorum ama ben neredeyse hepsini denedim. Kolajenin normalde tadı acı, ama bunların büyük bir kısmı ya suyla ya meyve suyuyla karıştırıp içilebiliyor. Ama öyle bir kısmı da var ki hani zaten içerisindeki bitki ekstreleriyle tatlandırılmış ve aroması düzeltilmiş konumda. Onları direkt kahvaltı öncesinde, kahvaltıdan yarım saat önce çalkalayıp şat şeklinde alabiliyorsunuz. Rahatsız edici değil. Hayır.
Galiba, değil mi?
Şimdi bildirilmiş herhangi bir yan etkisi yok. O yüzden gönül rahatlığıyla önerebiliyoruz.
Hı hı.
Tabii ki gebeler ve emzirenlerle alakalı ayrıntılı çalışma yapmak gerekiyor. Onlarla alakalı bir yan etki var mı bilmediğimizden dolayı önermiyoruz ama tabii ki diğer insanlar gönül rahatlığıyla içebilir.
Önermiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Sıradaki konuğumuz medikal estetik hekimi Gülfer İnci bizler için kliniğinde çok özel görüntüler hazırladı. Hep birlikte izliyoruz efendim.